Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben uzman psikolog Sezer Ergör. Dilerim iyisinizdir, keyifleriniz yerindedir. Bu videodaki konu başlığım, narsist neden tatillerde size çok kötü davranır ve bir türlü mutlu olamaz? Tatil için uzun bir yıl çalışmışsınız. Ee, hazırlandınız, e, yoruldunuz zaten. Diyorsunuz ki ya çoluk çocuk, eşim, bir aile olarak gidelim şöyle uzak e, evden, alışık mekanlardan uzak bir yerde kafamızı dinleyelim, birbirimize zaman ayıralım, birbirimizle konuşalım, birlikte olalım, biraz daha birbirimizi görelim, sevelim, paylaşalım, anlaşalım gibi. Hani hem yorgunluğumuzu atalım gibi bir heyecanla, bir mutlulukla siz ne yaparsınız? Tatilinizi ayırmaya çalışırsınız. Burada bile narsist, hani tatil ayırırken bile daha en başta ne yapar? Bir sürü bin dereden su getirir. İşte der ne olacak sanki çok para var da sen bu tatile gitmek istiyorsun. İşte e, ne bileyim onun yerine şunu yapardık gibi hep böyle e, olumsuz e, bir şeylerle o tatile engel olmaya çalışır ya da e, onu sizin hazırlamanıza engel olmaya çalışır. E, canı isterse o kırk yılda bir belki de onu bir lütuf olarak, hani siz eğer kaçmaya, bitirmeye karar verdiyseniz belki onu düzenleyebilir ki sizi tekrar vakumlayıp ilişkiye çekebilmek için. Ama genelde narsist tatile gittiğiniz zaman arkadaşlar siz böyle heyecanlarla işte bin bir şeylerle hazırlanıyorsunuz, gidiyorsunuz, yeni mayolarınızı alırsınız, elbiselerinizi alırsınız. Çocuklar öyle heyecanlıdır, toplarını alır, şunu alır, bunu alır. Ama e, gidersiniz orada birdenbire böyle bir e, hani siz neşelisiniz, yüzerken zevk alıyorsunuz, güneşlenirken zevk alıyorsunuz. Ama bir de bakarsınız ki narsist eşiniz e, böyle bir, bir yok yanınızda ya da bir, bir şey olmuş, e, birdenbire bir problem çıkartır, birdenbire e, olay yaratır, birdenbire e, işte o güzelim havayı, o güzelim atmosferi bozmak için bir şeyler e, söylemeye çalışır. Ve öyle bir şey söyler ki hani bu sizin aslında yapmadığınız e, ya da olan biten bir şey tam tersine e, size yaptığınız şeyi yapmadın, yapmadığınız şeyi yaptın ya da hissettiğiniz şeyi hissetmedin gibi tersine bir şeylerle sizi manipüle ederek, sizi zor durumda bırakarak orada sizi böyle bir alır, kendi tarafına, kendi mutsuzluğuna doğru çeker. Çünkü narsist mutluluk e, diye bir kavramı tanımıyor, bilmiyor. Yani hani siz böyle çok mutlusunuz ya, ufacık şeylerle mutlu olursunuz, işte tatile geldiniz, harika bir şey, her şeyi atarsınız böyle üzerinizden, e, tadını çıkaralım dersiniz, yaşayalım, hayat ne kadar güzel, öyle bir enerjiniz olur. Ama ne yazık ki narsiste böyle duygular yok arkadaşlar.
O mutluluğu sadece e, ya karşıdaki kişiyi taklit ederek, aynalayarak yapar. Hani onun gibi aha ha ha mutlu olur ama gerçekten çok iyi oynar narsist. İçeriden hissederek, bunu duyumsayarak yaşamaz. O yüzden de şimdi böyle bir yere gidiyorsunuz. Herkes bakıyor, herkes mutlu, çocuklar ayrı mutlu, siz ayrı mutlusunuz. Ama o onu yaşayamıyor, hissedemiyor ve birden ona şunu hatırlatıyorsunuz. Aa bak sen bizden, bizim gibi değilsin. Sen ee, farklısın. Onun gerçek o içindeki değersiz karanlık dünyasıyla yüz yüze getirmiş oluyorsunuz. Ve orada narsist hemen yo yo hayır diyor, hayır ben normal biriyim. Ben öyle şey değilim yani onlar onlar mutsuz olmalı. Hani onları e, onlar çok abartıyorlar canım, o ne öyle mutluluk falan, bilmediği bir duygu ve hemen orada olaya el koyar ve sizi bir şekilde alaşağı edebilecek. Zaten bu konularda çok deneyimlidirler arkadaşlar. Yani sizin neyi mutsuz edeceğini, sizi nasıl değersiz hissettireceğini ve o tatili nasıl burnunuzdan getirebileceğini çok iyi bilir. Ve orada öyle bir şeyler söyler, öyle bir şeyler yapar ki e, yanınızda durmaz, bir yerlere gider, sizinle konuşmaz, elinde telefona gömülür ya da ne bileyim çocuklarla ilgilenmez e, ya da kendiyle ilgilenir, sizi görmez gibi böyle bir yok saymalar, bütün stratejileri arka arkaya oluşturur ve sizi öyle bir yere çeker ki bir bakmışsınız siz artık böyle bütün o neşeniz, mutluluğunuz gitmiş, siz de artık böyle ona sinir olmaya başlamışsınız. İçinizden ya işte yine böyle yaptı, bak görüyor musun beni anlamıyor diye sizi o depresif hale sokmuş olur. Ve siz de zaten bu durumda o tatilin tadını çıkaramaz olursunuz ve dolayısıyla da narsist başarılı olmuş olur arkadaşlar. O siz onu yanınıza çekemeyeceğiniz için çekemezsiniz zaten. Çünkü onda o mutluluğun kırıntısı yoktur. Öyle bir duygu yok dediğim gibi. O sizi bir şekilde, çünkü onu yapmak çok kolay, manipüle e, teknikleriyle sizi suçlayarak bir şekilde sizi alır, aşağı çeker ve sonra narsist rahatlar, oh der ya, aha aynı benim gibi, ben de mutsuzum, o da mutsuz. Normali bu zaten. Neymiş öyle mutluluk falan, böyle şımarık şımarık işte şu bu. Narsist o yüzden arkadaşlar diğer insanlardan farklıdır. Farklılığının en büyük şeyi de bu zaten. Mutluluk duygusunu bilmez narsist. Ve bunun için de elinden geleni yapar. Bu durumda ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Bir kere e, şimdi o, o sizi oraya çekmeye çalışıyor ya, hani mutsuzluğuna çekmeye çalışıyor. Bırakacaksınız yani o onu onu bir kere onu öyle görüp anlamanız gerekiyor. Yani o mutsuz, mutluluğu bilmiyor. Dolayısıyla da onu mutlu etmek için çalışmayın.
Yani zaten o onu yaptırtmaya çalışıyor. Bak ben mutsuzum, sen mutlusun. E, e şimdi sen e, olmaz yani. Siz de ne yapıyorsunuz? Hemen kolları sıvıyorsunuz. Onu mutlu etmek için işte önünde arkasında şaklabanlıklar, gülerek ya da onun denize girmesini sağlayarak. Aa hayatım bak ne kadar güzel deniz, sen de gelsene ya da bir şeyler. Ay şunu mu yapsak, bunu mu yapsak? Kendi mutluluğunuzu kenara bırakıp tıpkı bir çocuk bakıcısı gibi onu mutlu etmek için uğraşıyorsunuz. O da tabii zaten bu ağa geldiğiniz zaman onun tuzağına düştükten sonra bunu uzattıkça uzatır, artık şey yapar, şu yapar. Zaten bir türlü onu mutlu edemezsiniz. E, ancak böyle arada bir hi hi yapar falan güler ama e, yine onu bıraktığınız an yine aynı şeye dönecektir. Çünkü yok yani, yok, içinde yok öyle bir şey. Ve bunu yoktan var edemiyorsunuz, edemezsiniz arkadaşlar. Hiç boşuna uğraşmayın. O yüzden böyle gittiğiniz tatillerde ne yapacaksınız? Ee, bırakın o nasıl duruyorsa, depresif mi duruyor, dipte mi duruyor, şöyle mi duruyor, bu sizi de böyle hani bir şey yapmaya doğru çekiyorsa hiç onun o tuzağına düşmeden tamam hayatım ya da e, tamam sen anlıyorum sen öylesin ya da e, olabilir sen öyle düşünüyorsun ama ben şu an onu konuşmak istemiyorum, ona da katılmak istemiyorum, tatildeyim ve ben tatilimin tadını çıkaracağım gibi onun o tuzağına düşmeden ayrıca orada kendi tatilinizin tadını çıkarmaya çalışın arkadaşlar. Bu birincisi. İkincisi arkadaşlar, aynı şekilde narsist şunu da yapabilir. Ee, diyelim bir eşinize birisi iltifat ettiğinde ne yaparsınız? Ee, böyle bir grup içindesiniz falan. Ay eşin de çok zekiymiş, güzelmiş, yakışıklıymış işte ya da e, iyi giyinmiş, konuşmayı biliyor gibi bir şeyler söylediği zaman insan gurur duyar, öyle değil mi? Yani dersiniz ya benim bu eşim ne, çok mutluyum yani iyi bir eşim olduğu için. Ama narsist öyle bir şey gelişmiyor arkadaşlar. Narsist öyle durumlarda da sizi hemen e, hani onun önüne geçtiğiniz için, siz beğenildiğiniz için, o beğenilmediği, yani o böyle ön plana çıkmadığı için orada da ortalığı mahveder. Yine böyle bir şeyler oluşturur ya da orada yapamasa bile hani başkalarına ayıp olur diye eve gidince zaten sizi bir şekilde ya orada ona niye öyle söyledin, ona niye öyle güldün ya da o elbiseyi niye öyle giydin, işte saçını niye öyle yaptın, bu hiç sana yakışmıyor, makyajın böyle gibi sizi yine değersiz hissettirecek konuşmalar yapar ve yine sizin özdeğerinizle oynar ve yine o mutsuzluğunu e, size bulaştırmaya çalışır ve normalize etmeye çalışır. Hayır ben ben anormal değilim, ben ben normalim. Yani onlar e, böyle her şeyi abartıyorlar, her yerde mutlu oluyorlar. Beni değil onu görüyorlar gibi kendini haklı çıkartır.
Yine böyle durumlarda bakacaksınız. Her zaman sakin. Ya tamam olabilir. Ee, sen seni o duruma düşürdüysem e, senin adına üzgünüm. E, ama açıklama da yapmanıza gerek yok. Ama ben e, işte böyle mutluyum, böyle davranıyorum, ben böyleyim diyebilirsiniz ve hiç üstünüze hiçbir eleştirisini, hiçbir kötü sözünü, lafını üstünüze alınmayın arkadaşlar. Zaten amaç sizi kendi o karanlık dünyasına çekip orada darp etmek. Buna izin vermediğiniz sürece yapamaz zaten. Yani dolayısıyla da kendi hayatınızda, kendi işinize, gücünüzle uğraşırsanız ve e, onun size olan yaptırımlarından etkilenmezseniz e, zaten narsist hani daha fazla sizinle uğraşamaz. Ya sizi terk edecektir ya da e, siz onu zaten bir şekilde artık terk edeceksinizdir. Çünkü ilişki öyle olmaz arkadaşlar. E, şunu asla unutmayın. Narsiste e, mutluluk duygusu yok. Dolayısıyla da siz kendinizi mutlu eden, çocuklarınızı mutlu eden, e, sizin hayatınızı zenginleştiren aktivitelerle, gezilerle, yaşam biçimiyle yaşamaya devam edin. Kontrolü narsistin eline bırakmayın. Eğer onun eline bırakırsanız o zaten sizin hayatınızı darmadağın eder. Aynı kendisi gibi depresif olur ve sonra da karşınıza geçer. İşte böyle der, yani böyle olman lazım. İçinden tabii ki bunu yine size söylemez. Dolayısıyla kendi hayatınıza bakacaksınız. Kendi sevdiğiniz şeyleri yapın. Plan programınızı yapın. Ama bunu da hani böyle sinirli, kasıtlı bir şekilde değil. Hani gerçekten o katılmıyorsa katılmıyordur. Onu mutlu etmek için, onun suratını güldürmek için, yüzünü güldürmek için uğraşmayın. Yapamazsınız. Yani bu sizin göreviniz değil. Ve ilişkide böyle tek taraflı bir şey olmaz. Onu mutlu etmek için, onu memnun etmek için, onun gönlünü hoş etmek için uğraşıp durmayın. Vaktiniz olmuyor, kendi halinize döneceksiniz. Kendi hayatınıza, kendi yaşam biçiminize, kendi tercihleriniz, kendi seçeneklerinizle ve özellikle çocuklarınızla daha çok zaman geçirerek. Çünkü narsist şunu yapıyor. Sizin de moralinizi bozarak, siz de moraliniz bozulduğu zaman çocuklara da kötü davranıyorsunuz. Dolayısıyla çocuklar da buradan otomatikman etkileniyor. Ama siz orada narsiste bir sınır çizerseniz, ondan etkilenmeden hayatınıza devam ederseniz çocuklar sizdeki bu kırılmayı göremiyorlar ve dolayısıyla güçlü anne baba, mutlu anne baba artık kimse onun yanında daha mutlu kalabiliyorlar, daha sağlıklı gelişebiliyorlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadardı. Bir daha söyleyeyim. E, Kocamın Öteki Yüzü Narsist Partner isimli kitabımı seslendirdim. Üyeler odasına girerseniz orada sesli kitap dinle odasına tıklayın. Çok cüzi bir miktar ödeyerek kitabı dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Biraz amatörce oldu. Hani böyle şey ortamlarında sesimi kayıt edemedim ama e, elimden geldiğince okuyup o sesi oraya koymaya çalıştım. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.